Evet arkadaşlar, kanala hoş geldiniz. Bu sefer farklı modlu bir video ile beraberiz. Ufak bir vlog yapacağız. Bildiğiniz üzere daha önce Instagram'da falan paylaşmıştık. Instagram'da, Facebook'ta. Ve önceki videolarımızda da söylemiştik. Yeni bir sistem topluyoruz, toplamaya çalışıyoruz diye sistemimizi topladık arkadaşlar. Şu an burada çalışıyor, siz de görüyorsunuz. Bunun nedir ne değildir falan diye soranlar oldu. Dedik ki bir anlatalım. İşte ne aldık, neden aldık, nasıl aldık, en önemlisi kaça mal ettik. Onu bir dedik böyle videoyla toparlayalım. Çok uzatmadan başlayalım arkadaşlar. Böyle listeyi de önüme aldım. <laughs> Parçalarda böyle bir şeyimiz olmasın. Sıkıntımız olmasın hesabı. Ama başta arkadaşlar oradan görüyor musunuz bilmiyorum. Böyle 27 inç bir monitör aldım. Samsung LED bir monitör, 1920'ye 1080p çözünürlüklerde. Onu ayrıca aldık. Onun dışında arkadaşlar asıl önemli olan burada şu yanar dönerli alet kasamız. Arkadaşlar ben kasayı aslında ayrı ayrı toplama için çalıştık, ettik. Bu süreçte bize çok destek veren Tekno Evrim Mehmet kardeşime çok teşekkür ediyorum buradan da. Çok ciddi destekler oldu. Yine onun tavsiyesi ve yönlendirmeleriyle sistemi Vatan Bilgisayar'dan toplu olarak OEM sistem olarak satın aldık. Nasıl bir artısı vardı arkadaşlar? Özellikle fiyat konusunda ciddi bir artısı vardı. Bizim için bütçemize uydu. Daha doğrusu ciddi bir avantaj sağlıyor arkadaşlar. Onun videonun sonunda ne olduğunu söyleyeceğim size. Hemen çok uzatmadan parçaları tanıtalım. Burada bir Xigmateck Cyclops 650 Watt PSU'lu bir oyuncu gaming kasamız var arkadaşlar. Görüyorsunuz 3 tane RGB 120 mm fan önde var. Bir tane de yine aynı şekilde arkada bir fanımız var arkadaşlar. Hatta şöyle bir, ya bunların işte kumandası, cartı curtu falan var. Bunlar değişiyorlar falan. Bir şeyler oluyor. Siz anlayacağınız. Bu şekliyle şey dönüyor. Fanın hızlarını falan ayarlıyorsunuz, ediyorsunuz falan. Böyle değişiyor. LED hızını ayarlıyorsunuz, hızlandırıyorsunuz. Güzel bir alet. Bunun çok şeyine girmeyelim. Onun dışında parçalarımızdan başlayalım arkadaşlar. İşlemcimiz İntel İ5 9. Nesil 9600KF, standart 3.7 GHz, turbolu 4.6 GHz'e kadar çıkıyor. 9 MB cache belleğe sahip.
6 çekirdekli, 6 threadli bir işlemcimiz arkadaşlar. Bunu şöyle koyalım. Hatta şurada dursun yine, siz burada görün. Anakartımız Asus Prime B365MK. Bu sistemde aslında benim çok hoşuma gitmeyen parçalardan bir tanesi aslına bakarsanız çok upgrade'i, yani daha sonrasında yükseltmeye falan çok müsait olmayan bir anakart arkadaşlar. Bu anakartın kutusu tabii, aslında malzemelerin hepsi içeride arkadaşlar, çalışıyor şu an. Neden çok müsait değil? Ben daha çok toplamak istediğim sistemde böyle gaming bir sistem düşünüyordum arkadaşlar. En azından 64 ya da 128 GB'a kadar destekleyecek bir 4 slotlu bir anakart düşünüyordum. Ama bu sistem hazır bir sistem. Vatandaş şöyle yani bir handikap var. OEM sistemlerde parça değiştiremiyorsunuz. Bunlarda çift slotlu RAM slotlu bir şey ve 32 GB'a kadar, 32 GB RAM'e kadar destekliyor. Ama şu an işimizi görüyor. İlerleyen zamanlarda bakacağız. Dediğim gibi bu sistemde benim az hoşuma giden <laughs> parçalardan bir tanesi. Yine işlemcimizle beraber gelen bir Windpower, Xigmatek Windpower bir işlemci soğutucumuz var arkadaşlar. Bu beni yine bu sistemi almaya yönlendiren şeylerden bir tanesi. Biliyorsunuz Intel işlemcilerde soğutucu standart değil. AMD'nin çoğu işlemcisinde standart ama Intel'de değil. Ekstra alıyorsunuz. Bu sisteme yine bu şekilde bir işlemci soğutucusu koymuşlardı. Yine bu da RGB. Biraz sonra yandan kasayı göstereceğim size. Oradan da görürsünüz arkadaşlar. Böyle bir işlemci soğutucumuz var. Yine bu sistemde beni en çok cezbeden parçalardan bir tanesi arkadaşlar. 500 GB Toshiba M2 SSD. Bu çok harika bir parça. Çoğunuz biliyorsunuzdur zaten. Yani 1700 MB okuma ve 1600 MB yanlış hatırlamıyorsam yazma hızına sahip bir SSD hard disk. Yani M2 SSD hatta, yani hard disk diye geçmiyor artık, bunlar böyle enteresan bir şey olmuş. Hard disk yani asıl kelam. Biz bunun yanına bir de ekstradan şey aldık arkadaşlar. Normal standart Seagate Barracuda 2 TB'lık bir 7200 RPM SATA 3 bağlantılı bir de hard disk aldık. Bu böyle gelmiş. RAM kutumuz arkadaşlar. Bu niye böyle bir şeyle gelmiş bilmiyorum. Demek ki ucuz bir RAM kullandılar. RAM'imiz de Kingston 16 GB HyperX Full Black 2666 GHz'lik bir RAM, tek slot. Bu anakart için tek slot olması beni ayrıca sevindirdi. Normalde 8x2 olsa daha verimli çalışırdı ama ileride dediğim gibi sistemi upgrade etmek istersek tek slot olması daha iyi. Bunun yanına bir tane daha 16 çakarız, 32 olur diye düşündük. Onun için tek slot olması işimize geldi. Ve gelelim asıl sistemin kalbi olan ve bizi bu sistemi almaya ikna eden, hatta tabiri caizse aşık olmamızı sağlayan Materyale parçamıza. Ekran kartımız arkadaşlar. Asus Gforce RTX Rog Strix Gaming 2060 Advanced ekran kartı arkadaşlar. 6 GB'lık 192 bitlik bir ekran kartı. Burada da görüyorsunuz. Parça şimdi göstereceğim ama kasanın içinde tam net göremeyeceksiniz. Yan takılı çünkü. 3 fanlı, etrafı ışıklandırmalı falan. Ayrıca biraz sonra bir de şey göstereceğim ben size. Bizim standart oyunumuz ETS 2'de bir grafik nasıl oluyor? Benim eski videolarımla da karşılaştırırsınız. Görürsünüz arkadaşlar. Tek kelimeyle bizi kendine, yani sisteme aşık eden parça, asıl parça buydu arkadaşlar. Ben normalde toplayacağım sistemde GTX 1660 Ti düşünüyordum. MSI'nin işte Gaming 1660 Ti alırız filan. Bu sistem böyle dediğim gibi OEM hazır kurulu oluyor vatanda. Neye mal oldu arkadaşlar bu sistem bize? Şöyle söyleyeyim. Bu parçaları normalde Vatan Bilgisayar'dan siz ayrı ayrı toplamak istediğinizde işte kasası, anakartı, işlemcisi, M2'si falanı fıstığı, yani hepsi yaklaşık 9500 lira civarında, monitör hariç, sadece kasa için konuşuyorum. 9500 lira civarında bir fiyat tutuyordu. Ama böyle sistem alacaklar Vatan Bilgisayar'da şöyle bir şey oluyor. Takip etmelerini tavsiye ederim. Diğer yerlerde de oluyor bu, özellikle Teknobiyotik bir iki tane daha firma vardı. Onları da takip edebilirsiniz arkadaşlar. Onlar da hazır sistem satanlar. Bu sistem normalde 9000 küsür lira olan sistem Vatan Bilgisayar kendisi toplamış arkadaşlar. 7170 liraya geldi. 2 TB'lık hard disk hariç onu da koyduğumuz zaman üstüne 7650 lira gibi bir fiyata ulaştı benim için. Ekranla beraber 8750 liraya şu an sadece kasa ve ekran bu fiyata mal oldu bana. Nedir mesela en büyük avantaj buradaydı arkadaşlar. Şu kart şu an yanlış bilmiyorsam 4500-4600 liralar civarında. Çok ucuz bulsanız 4200-4300 civarında falan, belki hepsi burada da N11'de falan bulabilirsiniz arkadaşlar. Vatandaki fiyatını söylüyorum ben size. En son 4560 lira civarındaydı. Dolar şu an çok hızlı oynadığı için devam değişiyor malum. Parçaların hepsi dolar üzerinden geliyor yurdumuza. Bu parçayı Vatan Bilgisayar bu sistemin üzerine 3070 liraya koymuştu arkadaşlar. Vatan Bilgisayar diyorum ya, böyle bir sistem topluyor arkadaşlar. Bu çok avantajlı sistemleri çok değil ama 4-5 gün satışta tutuyor, sonra kaldırıyor. Ben bu sistemi yakaladım, hesapladım, kendim ayrı ayrı topladım, ucuz parçalarla topladım yani. Aynı özelliklerde mesela Asus Rog Strix değil de, yani Republic of Gamers değil de atıyorum Inno 3D'nin parçasıyla bu ekran kartını işte çift fanlı filandı bilmem ne, ama 8.5'un altına hiç düşüremedim. Dedim ki bu sistem çok avantajlı, onun için sistemi direkt sipariş verdim. Tam kafama birebir uymasa da dediğim gibi işte Anakartıyla, RAM'iyle falan. Ama şu an işimizi görüyor arkadaşlar. Dediğim gibi ben şimdi bir de size sistemin böyle içeriden bir kasanın iç görüntüsünü de göstereyim. Ondan sonra bilgisayarda oyuna geçeceğiz arkadaşlar. Tam OBS'in falan ayarlarını da yapmadım ama en azından kısa bir video yaparız oyunla alakalı. Onu da oradan görürsünüz arkadaşlar. Evet arkadaşlar, bu işlemci soğutucu fanımız söylemiştik. Burası egzoz fanımız. Yine hepsi RGB. Bir de bunlar değişiyor böyle modları, şunları bunlar arkadaşlar. Hani şöyle direkt hepsini gökkuşağı falan bir şeyler yapabiliyoruz. Fıstık ve asıl ana parça şu arkadaşlar. Bakın yanıp yanıp sönüyor. Republic of Gamers yazıyor. İşte RTX 2060 Gaming ekran kartımız o. Şunlar da fanların böyle arkadan görüntüsü. Kasamızın yan tarafı komple dediğim gibi akrilik değil arkadaşlar. Tempered glass cam. Şimdi burayı çok uzatmayalım. Diğer oyun videosuna geçelim. Bir de oyundaki grafiklerimize ve performansa bir bakalım. Bakalım verdiğimiz parayı değmiş mi? Haydi bakalım.
Evet arkadaşlar, şimdi oyunun içindeyiz. Dediğim gibi bir şöyle grafiklere falan bir bakın. Şansımıza da rastgele bir profile girdim ama gene akşam oldu. Ben size ilk etapta şöyle grafik ayarlarını bir göstermek istiyorum arkadaşlar. Görüntü. Çözünürlüğümüz 1920'ye 1080. Varsayılan yenileme oranı dedik. Bunu 60'ta yapabiliriz. Bu arada monitörümüz 60 ile 72 Hz aralığında bir monitör. Dikey işleme etkin. Tamam. Şimdi arkadaşlar bakın her şeyi ölçekleme 400. Bunu da yüksek yapalım. Her şey en yüksekte. Yani tabiri caizse ultra ayarlardayız. Gördüğünüz gibi. Her şeyi kontrol ediyorum. Ben düşük bir şey orta kalmasın. Aynen. Ayarlarımız bu arkadaşlar. Bunu yaptık. Buradan çıkıyoruz. Tekrar oyuna devam edelim. Açılış hızını görüyor musunuz? Harika ya. Şöyle dışarı gidelim. Orada sıfır kamerasını açmamışım arkadaşlar. Onun için size bir şey göstermek istiyorum. Sadece şöyle yaklaştırayım. Direksiyonumuzu ayarlamadığımız için taş gibi. Şunu görebiliyor musunuz? Lastiklerin arasındaki küçük çizgileri dahi gösterebiliyor. Hemen şu direksiyonumu bir yumuşatacağım ben müsaadenizle. Sonra bir de şeye geçeceğim. Evet. Böyle yapmayınca niye bilmiyorum. Yumuşamıyor bu direksiyon. Böyle iyi.
Şimdi arkadaşlar arabamızın içine biniyoruz. 1.37 single'dayız arkadaşlar bu arada. Şöyle bir gidelim bakalım. El frenimiz çekik. Yani gördüğünüz gibi şöyle bir dışarı çıkalım. Dışarıdan bir bakın. Yani böyle harika bir şeyi var ya. Tek kelimeyle. Harika yani. Başka bir şey değil arkadaşlar. Kontroller filan. Bilmiyorum yani. Çok iyi arkadaşlar. Ben kesinlikle verdiğimiz... Bakın akşam ben sizlere daha önceden gece videosu atamıyordum arkadaşlar. Artık inşallah özellikle gerçek yaşam serimizde, yoktan var oluş serimizde her şeyi full gerçekçi oynayacağız. Her şeyi. Biraz daha gidelim. İleride bitirelim. Benim nazarımda kesinlikle bu sistem verdiğimiz parayı... Aa, ileride mola yeri varmış. Oraya kadar gideyim. Verdiğimiz parayı dibine kadar hak ediyor benim nazarımda. Sizin yorumlarınızı da video açıklamalarına bekliyorum arkadaşlar. Video altına yorumlara bekliyorum. Şöyle bir bakın arkadaşlar. Bakın çevredeki bitki örtüsüne bir bakın. Araçtaki detaylara şöyle daha net görürsünüz. Biraz önce söylediğim şeyi. Ben buna hasta oldum. Yani biz resmen kör oluyormuşuz. Haberimiz yokmuş. Bakın şu lastik detayları. Dorsenin mesela.
Tek kelimeyle harika arkadaşlar. Yani tek kelimeyle harika. Neyse arkadaşlar, dediğim gibi çok ayarlarımı falan daha tam yapmadım. Kameramı falan daha tam tanıtmadığım için şu an beni görmüyorsunuz oyunda. İnşallah çok yakın zamanda 1080p 60 FPS videolarla beraber olacağız arkadaşlar. Diğer bahsettiğim serilerde Farming Simulator, diğer şeyler falan hepsi gelecek inşallah. Bizi izlemeye devam edin arkadaşlar. Evde kalın, sağlıklı kalın. Benimle kalın arkadaşlar. Allah'a emanetsiniz. Kendinize iyi bakın.